Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sigma klima telefon kumanda nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Telefona Sigma klima kontrol yapmak için öncelikle klimanızın uzaktan kumandasını telefonunuzla eşleştirmeniz gerekiyor. Bunun için telefonunuza uyumlu bir klima kontrol uygulaması indirmeniz, kurmanız gerekiyor. Yani aslında Sigma klima ile bunun kurulumunun bir araya getirilmesinin yapıldıktan sonra telefondan kumanda olarak yönetebilirsiniz. Yani sıcaklık değişimi yapabilir. Klima kumandasında nelere sahipseniz telefonda da onlara sahip olacaksınız. Bunun için herhangi bir App Store, Google Play Store gibi uygulama marketi açtıktan sonra Sigma Klima ile uyumlu uzaktan kumanda uygulamasını indirip eşleştirme yapacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.